Evet, Serkan Yatar, Yusuf Mercimek. Ay, Yusuf Mercimek,
Ha?
Furkan Mer Uç, Uçak ve Akın Uçak.
Nusret nerede?
Şimdi kameramıza başlıyoruz. Muslera nerede?
Bilmem.
Kameramıza başlıyoruz. Şimdi ilk yapacağımız iş tahtayı. Tahtayı kenara koyacağız. Evet Furkan, sana yaptığım şeyleri yap. Şu tam da tam da kenara
Tamam. Yok.
tam da kenara koyacağız.
Ama buraya geliyor.
Durun. Dur Yusuf. Yusuf dur.
Dur Yusuf. Yusuf bu.
Da, Furkan!
Yusuf yaptı.
Ya çık lan çık ya.
Sabah Yusuf yaptı yeminle. Böyle kalsın.
Yavaş yavaş işime karışma. Evet. Yusuf in oradan lütfen.
Şimdi evimiz yemek.
Ben
Lan aşağı in aşağı. Şimdi evimizin içine gireceğiz.
Abi aşağı aşağı.
Ya Furkan. Çık.
Şimdi kalmayacağımız burada.
Furkan çık. Aşağı in.
Hizmet burada. Da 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 burada.
Evet. Şimdi diğer tahtayı getirin lütfen.
O tahta çivili.
Yok.
Çivi takmıyor.
Nerede?
O çivili çivili o.
Çıkartırız. Nah çıkartırız. Nah.
Çıkartabiliriz ama.
Nah çıkartırız. Çivi takmışlar oraya.
Bak çıkarttım. Biraz çıkarttım bak alttan. Dur dur Akın, Allah'ını bana bırak. Bir bana bırak.
Ya şansım bana bak. E ben
Bunları alın. Bence bunlar tam yeter.
Oha.
Durmuş için bir daha bir daha bir daha.
Ne demek?
Dursana. İrfan baba.
Olmadı Yusuf.
Ya bak çıkar.
Musa in aşağı.
Siz köprü mü yapıyorsunuz, ev mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Sen e ben bunu
Evet. Evet. Tahtayı alıyoruz.
kim?
Dur, atla atla sen atlayabiliyorsun. Tahtayı alıyoruz. Çekelim şimdi hiçbir şey olmaz.
E nasıl atlayacağım? Çıkmak istiyorum. Atlayamıyorum şimdi. Ya bir git lan atlarsın. İster misin? Ne? Gel dedim.
Evet. Yusuf'u çağırıyoruz. Yusuf Mercimek lütfen gel. Lütfen kaldır. Furkan o tarafa geç lütfen. Lütfen.
Mercimek. Ben yukarı çıktım bari.
Mercimek yukarı. Bu tarafına dön lütfen.
Oğlum bunu, buna ihtiyacımıza gerek yok ki.
Ha?
Düşüyor düşüyor.
Ya Furkan şöyle yapacağız.
Furkan. Çocuklar.
Yani düşüyor.
Çocuklar.
Lan böyle kaldıracağız deli.
Ha böyle.
Tam bırak da önce bunu çıkartan bu büyük hem de.
Evet.
Bunu çıkartalım.
Ben çıkartırım, sıkıntı yok.
E biz nasıl kaldıracağız bunu?
Oraya getir.
Çıkar şunu bırak yere bir yere bırak.
Yani biz nasıl götüreceğiz?
Ben varım, ben varım, ben varım.
Al sen bırak.
Sıkıntı yok, ben varım.
Yusuf sen çıkar onu.
Allah'ını gel lan salak düşüyoruz.
Ya lan lan lan.
Anam düşüyor, yeminle düşüyor.
Biraz daha lütfen ben. Abi yardım etsene yardım işte.
Akıl sen kamerayı çekiyor musun?
Hadi lütfen.
Hadi yaparız. Heh. Sessiz olun çünkü gemi yapıyor.
Hadi onu çekin lütfen.
Getirin buraya.
Yusuf, Yusuf mercimek lütfen.
Bunu...
Onu getirin buraya.
Lütfen.
Hem o bir kere Yusuf mercimek
Lütfen. Yusuf mercimek.
şaşırdı da o bir kere şaşırdı artık.
Yusuf mercimek. Yusuf mercimek.
Onu bırak bırak.
Tamam Yusuf.
İşte gel şunu. Lan Yusuf. Ne? Onu geri alacağız. Getir şunu.
Düşerse düşer mi söyleyeyim. Bırak sen bırak düşmez.
Sana ne oluyor?
Ve bana ne oluyor biliyorsun.
Yusuf.
Kaldır. Yusuf getir getir şuraya getir.
Aa ne oluyor?
Allah şuraya getir.
Dur dur.
Sen sana geçiyor.
Sen, sen,
Sen gerçek istemiyor oluyor.
Al şunu ya.
O beni Yusuf iteleme. Ben yapıyorum.
Ya ben oyun oynamayacağım ya.
Evet.
Oradan itele.
Evet arkadaşlar çık çık.
Oha.
Yusuf çık. Akın çık. Diğer tahtayı diğer.
Orada iyi. Orada iyi.
Tamam biraz daha getir.
Çık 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 çık.
Evet kamera.
Çık. Çıkın.
Kamera sonu tamamlanıyor.
Bitti, düşüyor.
Atla Furkan.
Ne oluyor?
Ah, ayak.
Ya durun durun.
Oh parmağım.
Onunla oynamayın.
Ah ah parmağım.
Onunla oynamayın.
Bak ben sevmeseydim sana, sana, sana bir şey olacaktı.
Onu itekliyoruz, ileri itekliyoruz.
Sabah Yusuf alıyor.
Yapamadın sen.
Bir şey oldu mu?
E bir şey oldu mu?
Ya dur Akın dur.
Valla çok pis sıkışmış.
Anne.
Salaklara bak ya.
Git ya oynamıyorum valla.
Bakayım. Bakayım.
Gidiyor Akın şu geliyor yanına.
Bir tane taş getirin oraya. Taş taş taş.
Bak ben kaldırmasaydım var ya.
Yusuf ben getiremem.
Şu taşı getirin. Furkan.
Hangi taş?
Bakayım Yusuf.
He.
Hangi taş?
Yemin ederim yanlışlık oldu.
Yüreğin oradaki. Akın. Peki. Dur Akın. Akın bırak.
Oğlum seni sikerim ha.
Nereye bırakayım?
Gel. Şu uca bırak. Uç.
Lan iniyor gel.
Lan! Yani bu olmayacak.
Biraz ileri getirin olsun.
Bir tane daha taş.
Biraz ileri getirin.
Bir tane daha taş bulun.
İleri getirin biraz.
Doğru söylüyor.
Heh.
Ha tamam.
Ama bu taşı çıkartmalıyız, aynı olsun. Kilolu biraz oluyor. Dur dur biraz daha itekle.
Ay yeterli yeterli.
Heh tamam bırak.
Aha.
Ortaya koy taşı ortaya.
Aynen. Düşmesin diye.
Dur biraz iyi. Biraz getir.
La tamam yeter. Biraz daha itelim.
Heh. Kamera.
Şimdi. Evet tamamlamadık. Şimdi.
Al aşağı in aşağı. Onu getirme.
Dur Furkan. Furkan dur. Çık Yusuf gel yanıma.
Yanlış mı? Şuna yardım etme. Zaten ev tamamlamış.
Oh. Lan oğlum kaldıramayacaksan var ya.
Aha. Lan Yusuf yardım et. Lan çok ağır. Yusuf Allah'ım yardım et.
Bekle. Bırak.
Düşecek. Eminim düşecek bu.
Bırak. Bırak.
Al bıraktım lan. Kamerayı şeye ver. Yusuf'a ver.
Dur dur ben yapıyorum.
Ya Yusuf'a ver Akın.
Bak bir yere dokunma.
Parmağını da çek. Parmağını çek. Parmağını çeksene.
Evet getirin buraya. Şimdi bunu bu tarafa çıkaralım.
Evet.
O senin elinde yok lan. Nereye götürüyorsun?
Ya o falan erik yiyor ya.
Erik mi? Bana da versene lan erik.
Bak sana
Tamam tamam tamam. Bırakın ben sizi.
Kameradan ne yapıyorlar ya?
Evine götür.
Baba dur lan.
Hadi hadi.
Dur lan.
Biz sana bak.
Kavga başladı. Kavga başladı.
Kavga bitti.
Hadi.
Aa!
Oğlum lan. Allah ben.
Serkan kaç tane yaklaşık?
Birisini mi bırakacağım? Yok lan.
Kenara çek.
Salaklar! Bunu böyle yapsanıza.
Ya sus ya.
Bir sistemi yok bilmiyor.
Şuradaki de şu.
Sana plan okuma.
Taş getirin çabuk.
Taş mı var? Bak Serkan bak.
Akın birleştir çabuk.
Şu taşı şuraya koy.
Birleştir.
Birleştir ortaya koy. Ha zaten ben de öyle yaptım.
Bir tane daha taş lazım.
Yok buna gerek yok.
Dur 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 düşecek bu.
Belli.
Biraz ileri götürmeliyim.
Tamam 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 tamam. Tamam bırak.
Hayır hayır düşecek bu az şeydi.
Hayır dokunma.
Ama sen Aa. He he. Kim geliyor?
Abi.
Baba. Serkan babam mı? Akın babam mı dayım mı?
Benim. Akın az mı ya?
Hadi.
Ne?
Evet tamam.
Evet bir tane daha var.
Baba mı geliyor lan?
Anne. Bak.
Oğlumu taşıyacaksınız.
O çıkmıyor çıkmıyor.
Anne benim gözümden çıkarıyor.
Gel hep Yine. Gel buraya bak. Gel buraya, gel buraya. Hani benim buraya? Gel buraya. Gelin buraya.
Ne oldu?
O çivilere bak.
Ne oldu? Ne oldu mesela? Gel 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 şöyle gel. Ne oldu? Dur.
Aa, yeminle uçağa benziyor.
Anne ne oldu? Çarptı.
Ya dur dur. Burayı çek.
Gel bir dakika. Bunu yere indirelim, kaydırak olsun.
Hayır.
Lan!
Haydi bismillah.
Lütfen çık oradan.
Çiviler. Çivileri bana bırak.
Çivileri itin.
Çiviler bize lazım olacak. Gidiyor.
Ataşla şey yaparız.
Aa, bunlarla tutarız.
Ne? Evet tamam.
Ben gülümse çekiyorum. Bastım.
Yukarıya çık.
Tam basmadım mı?
Ya Zeynep'le bırak. Bırak.
Serkan! Serkan bu çıkmış ki.
Şaka. Şaka. Yani tamam ya, biz video çekiyoruz. Dur çekelim.
Akın bari beni çek lan.
Tamam seni çekiyorum. Gel yardım edin lan. Mustafa dayı. Mustafa dayı. Mustafa yardım et lan ya. Ya video çekiyoruz. Ya video yapıyoruz video. Gidelim aç aç gidelim aç. Birisi yardım et.
Akın akın.
Ya dur ya.
Akın çivi sıkıştı oraya, onu kaldır.
Az önce ben az önce
Bismillah.
Yusuf sen öyle tut. Akın kaldır.
Evet.
Sonra götür. Tam tam bırak. Dur dur çi çivi ayarlatacağım. Batmadı. Çatı da oldu.
Lütfen oturma.
Biraz koltuğa
Tamam.
Bu uçak oldu.
Ya.
Yağmur yağdığında, şimşek çarptığında bu odunlar geberiyor, söyleyeyim size.
Evet.
Yağmur yağdığında ıslanır.
Islanır ama şey bir şey olmaz.
Biz altına gireceğiz.
Beni çıkartabilecek misiniz?
Aynen.
Ama ne yapacağız? Çık oradan, çık çık.
Yusuf lan gel gel.
Ne yapayım?
Gel gel. Valla ben YouTube yapmıyorsun.
Ben yapıyorum.
Uğur sadece videoyu çekiyor.
Lan gelin gelin.
O da bir şey değil.
Ya biz yapacağız lan. Çocuk tek başına yapmasınlar.
Bir aşağı çek. Ama biz de yaptık biraz elimiz.
E, en çok o yapıyor. Sen annen kızmıyor, bir şey yapabilirsin. Çiviliyor da. İki kez çiviliyor.
Ya ne yapıyor bu?
Ne?
Ya Nursen döverim seni ha.
Döversin ha.
Ben de vereyim.
Lan.
Gel döveyim.
Bak Furkan yemin ederim sana diyorum sana. Mete hayır hayır. Met işte öcü öcü.
Ahmet'e kimsin lan?
Dur dur Medet dur. Bak bunu Medet bak abi bunu yapar oynayacağız, tamam hadi git.
Medet, Medet.
Ab sen bin bir şey olmaz, binsin binsin bir şey olmaz. Eğer düşer düşmüyor bak düşmüyor.
Hadi evimize girelim.
Tamam müsaade et.
Yok sen binmeyecek.
Medet niye biniyor? Medet de binmesin o zaman.
Yok.
Hadi girelim.
Nursena. Sen gel.
Yok binmeyecek. Ben Sen ne?
Medet niye biniyor o zaman?
Arkadaşlar evimize girelim.
Kamera, sen kameraya çekiyor musun?
Evet arkadaşlarım.
Aşağı in, aşağıya gözük.
Evet arkadaşlarım. Kameralı evimiz.
Evet.
Giriyoruz aşağı.
Başla.
Evet. Kapıyı yapacağız. Ve bizimle son ilişki.
Nüsera, Nüsera.
Aşağı in lütfen hepiniz. Evet Akın lütfen aşağı in. Evet kardeşimiz Medet. Evet ve ben Serkan Yatar, Nursela, Deli İlhan. Akın, Akın, Akın in oraya diyor. Evet, evimize hoş geldiniz.
Evet, evde.